Bir şey olmaz. Al amca. Gel çocuk. Al şunu uzat elini bana.
Çocuk çocuk adamın yeğeni o.
Aleykümselam rahmetullahi ve berekatuhu. Öyle mi? Gel. Gel başkomiserim.
Geldim Ali abi.
Abicim. Bu senin. Gel amcaoğlu. Baba. Sana bir şey söylesem şimdi bir kağıt kartondur. Abi. Pardon affedersin.
Hanımefendi.
Şunun bu şekline şemaline bakın. Eğer istiyorsanız acıyı çoğaltacağım veya acısını azaltacağım.
Bu süper.
İrşad et uşağım. Gel. Serkan Bey. Bir kağıdı getirir misin bana? Kartonu getirin lütfen.
Bu da dünyanın yaptığı.
Bizim... Neyse gel. Abi acı. Bu sana verdiğim iyi. Serkan getir o kartonu gel çabuk hızlandır biraz bak.
Bana verdiğin yeni.
Mersin'e bak. Dur dedim nerede dur hocam bak.
Dur dur.
Evet limon var mı?
Var.
Var. Serkan getir o kartonu. Bir şey olmaz. Al amca. Gel çocuk. Al şunu uzat elini bana.
Çocuk çocuk adamın yeğeni o.
Aleykümselam rahmetullahi ve berekatuhu. Öyle mi? Gel. Gel başkomiserim.
Geldim Ali abi.
Abicim. Bu senin. Gel amcaoğlu. Baba. Sana bir şey söylesem şimdi bir kağıt kartondur. Abi. Pardon affedersin.
Hanımefendi.
Şunun bu şekline şemaline bakın. Eğer istiyorsanız acıyı çoğaltacağım veya acısını azaltacağım.
Bu süper.
İrşad et uşağım. Gel. Serkan Bey. Bir kağıdı getirir misin bana? Kartonu getirin lütfen.
Bu da dünyanın yaptığı.
Bizim... Neyse gel. Abi acı. Bu sana verdiğim iyi. Serkan getir o kartonu gel çabuk hızlandır biraz bak.
Bana verdiğin yeni.
Mersin'e bak. Dur dedim nerede dur hocam bak.
Dur dur.
Evet limon var mı?
Var.
Var. Serkan getir o kartonu.